Arkadaşlar merhabalar. Berkay Hoca Matematik kanalındasınız. AYT ilk 10 soru kampıyla karşınızdayım. Artık Aralık ayına girmiş bulunmaktayız. Dolayısıyla da AYT çalışmalarını yoğunlaştırmamız gerekiyor. Bu kamp videolarından çok fazla olacak kanalda. Sürekli böyle 10 soru, 10 soru cinsinden sürekli yükleyeceğim arkadaşlar. Türev integral çalışmalarımız başlayana kadar geriye dönük böyle tekrarlar olacak. Bilginiz olsun. Bunun aynısı TYT ilk 12 soru için de yapılacak. O yüzden ilk soruyla hızlıca başlayalım. Video çok uzun olmayacak. Aşağıda gösterilen gergin bir ipin sağ ucundan 2x artı 1, sol ucundan da x santimlik parça var kesilip atılıyormuş. Son durumda ipin orta noktası ilk duruma göre x kare bölü 2 yer değiştiriyormuş. Orta nokta sorularında ne yapıyorduk arkadaşlar? Bir taraftan A, bir taraftan B kesilirse bunların farklarının mutlak değeri bölü 2 santim kayar. Bu santim cinsini veriyordu bize. Dolayısıyla bu ikisinin farklarının mutlak değeri bölü 2 kadar kaymalıdır. 2x artı 1'den x'i çıkaralım hemen. Orası daha uzun görüyorsun zaten. 2x artı 1 eksi x'in mutlak değeri bölü 2 kadar kayacak. Bunu ne kadar santim kayıyorsa ona eşitleyeceksin. Kuralım bu. O zaman hemen yapalım. Yukarısı ne gelir? Mutlak değer x artı 1 bölü 2 eşittir x kare bölü 2 gelir. Bu bölü 2'ler birbirlerini götürsün hemen. X artı 1'i nasıl açarsınız? Bir x artı 1 eşittir x kare dersin. Bir de x artı 1 eşittir eksi x kare dersin. O zaman denklemi bir çözelim. Bu ikisini salla sağ tarafa. 0 eşittir x kare eksi x eksi 1 gelir. Bu denklemin deltası neye eşit? B kare 1 eksi 4 çarpı eksi 1'den deltamız 5'e eşit. Bir de şuradan bir şeyler bulmaya çalışalım. Orası biraz beklesin. Burada da eksi x kareyi sol tarafa salla. X kare artı x artı 1 eşittir 0 gelir. Bu denklemin deltası da 1 eksi 4 çarpı artı 1'den eksi 3 gelir. Yani bu sıfırdan küçük olduğu için kök gelmeyecek arkadaşlar. Dolayısıyla böyle bir çözüm olamaz diyorum ben. Demek ki buradan kök bulmalıymışım. Kök bulma formülüm de şu denklemdesin. Dikkat et. Kök bulma formülüne göre aç hemen köklerini. Eksi b yani artı 1 artı kök delta artı kök 5 bölü 2 değil midir? Hocam niye artıyı aldın? Bak eksiyi alsaydın 1 eksi kök 5 bölü 2 gelecekti. 1 eksi kök 5 bölü 2 dediğin sayı şu an negatif bir sayıdır. Çünkü 1 eksi kök 5 negatiftir. Kök 5 birden büyük olduğu için. Uzunluk da negatif olamaz. Dolayısıyla kökümüz bu değil. Bu gelmelidir. 1 artı kök 5 bölü 2 Denizli doğru cevaptır. Hemen devam edelim soru 2 ile. Ne istemiş? X kare eksi x eksi 3 eşittir 0 denkleminin köklerinden biri c olduğuna göre. Yani şimdi kökün bir tanesi c ise denklemi sağlamalıdır. Yapıştır c'yi geriye. C kare eksi c eksi 3 eşittir 0 olur. Demek ki c kare eksi c dediğin adam 3'e eşit. Bunu gördüğün zaman 3 yazabilir misin? Şuraya bir dikkat et bak. 2 parantezinde ne var orada? 2 parantezinde c kare eksi c. Bir de dışarıda artı 1 var. Şöyle parantezi tekrar kapattım. Şurada ne var? 3 parantezinde ne var orada? C eksi c kare var. Değil mi? Bir de eksi 4'ün var. Şimdi geri parantezi kapatıyorum.
Peki ben c kare eksi c gördüğüm yere 3 yazamıyor muydum? O zaman 3 kere 2 6 1 daha. Birincinin cevabı 7. Gel buraya hemen. Buraya 3'ü yazdım. 3 kere 3'ten 9. Hatta pardon, c kare eksi c'ymiş burası. Yani ne olacak? Aslında eksi 3 mü olmalıdır arkadaşlar? Eksi 3 çarpı 3'ten eksi 9, eksi 4. Hata yapmayalım. 7 çarpı eksi 13'ten cevabım da eksi 91 olarak bulunur. Gerçekten hoş bir soru. Ne demiş 3. soruda? A faktöriyel eksi 3 sayısının sondan 10 basamağındaki rakamların toplamı 88. Bak sondan 10 basamağının toplamı. Peki buna göre A sayısının en büyük ve en küçük değerler toplamı nedir? Faktöriyelle gerçekten ciddi uğraşılmış bir soru bence. Hemen inceleyelim. Şimdi bir kere A faktöriyelden 3 çıkarılmış. Sondan 10 basamağının toplamı 88. Yani şimdi ben biliyorum ki 5 faktöriyelden sonrakilerin hepsinin sonu 0. Bunu biliyorum. Dolayısıyla bu A faktöriyel sayısı işte sondan 10 basamaklarından falan bahsettiğine göre bayağı bir basamaklı. Yani çok büyük bir sayı. Dolayısıyla bunun sonunda bir sürü sıfır var. Kaç tane var bilmiyorum şu anda. Kaç tane içinde 10 varsa o kadar var biliyorsun. Şimdi sen bu sayıdan 3 çıkardığın zaman elinde bir tane 7 olur. Bir sürü de 9 olur değil mi? Artık kaç basamak varsa bir sürü 9 oluşur. Şimdi hocam madem bu A faktöriyel dediğin sayıdan yani sonunda 0 olduğundan bahsediyorsun. Şöyle 0 0 0 0. 3 çıkardığın zaman da şöyle bir sayı oluşuyorsa 9 9 9 9, arada kaç tane 9 var bilmiyorsun. Bir tane de 7 oluşuyorsa ve bunların 10 basamağındaki rakamlar toplamı 88 ise bura 7 olduğuna göre kaç tane 9 olacak burada o zaman? Bura 81, bu zaten 7 değil mi? Topladın ne yaptı? 88. He, bunu sağladığıma göre o zaman burada 9 adet 9 varmış. Dolayısıyla 9 tane 9 nasıl oluşur? Şimdi burada 9 tane 9 oluşacak, bir tane de 7 oluşacak. Yani 10 tane basamaktan bahsediyorsun. 9 tane 9'un oluşması için bu sayının içerisinde kaç tane 10 bulunmalıdır? Mesela 10'un karesini düşünün. 10'un karesi 100. Sonunda 2 tane 0 var. Şimdi siz bundan mesela 3 çıkardığınızda ne olur? 97 bulursunuz. 2 tane 0 varken artık bir tane 9 oluştu. Mesela 10'un küpünü düşün. 10'un küpü 1000. Sen bundan 3 çıkardığında ne olur? 997 oluşmuş olur. Şimdi 3 tane 0 vardı, artık 2 tane 9'a düştüm. Bak dikkat et. Kuvvet neyse bir eksiği kadar 9 var. Burada da 9 tane 9 oluşacaksa o zaman bir fazlası kadar 10 vardır. Yani bu sayının içerisinde 10 tane 10 var arkadaşlar. Bunu tespit ediyoruz. 10 tane 10. Şimdi A faktöriyel sayısı 10 üzeri 10 çarpı devamında da bazı sayılardan oluşuyor. O x benim umurumda değil. Ama içinde 10 tane 10 olduğunu biliyorum. Peki hocam 10 tane 10 varsa bunun içinde 5 üzeri 10, 2 üzeri 10 olarak parçalıyorduk. Ve büyük olan asala bölündüğünde 10 adet olmalıdır. Yani şöyle bir hareket yapıyorum. A sayısını durmadan 5'e bölüyorum. Durmadan bölüyorum ve işte bu toplamların 10 yapması lazım. Şimdi 10 yapması için direkt buraya 10 yazamazsın. Neden? Çünkü 10 bir daha 5'e bölünür. Burası 2 olur. 12 tane çıkmış olur. Dolayısıyla buraya ne yazacağım? 9 yazacağım. 9'u 5'e böldüğünde bir tane olur. 10 tane 10 çıkıyor.
O zaman A sayısı 9 kere 5'ten 45 olabilir. Peki A sayısı 46 olsaydı 46'yı böl 5'e kaç kere? Yine 9 kere var. Yine 5'e böl 1 kere var. Yine 10 tane var. Yani A sayısı 46 da olabilir. Bu mantığa göre 47 de olabilir. Bu mantığa göre 48 de olabilir. Ama mesela 50 olamaz. Niye? 50'yi 5'e böl 10 tane var. Bunu da 5'e böl 2 tane var. Mevzuyu anladınız mı? Dolayısıyla A sayısı 50'ye kadar olan bütün sayılar olur. Yani 49 da olabilir. 49'u 5'e böl. Kaç kere? 9 kere. 5'e böl 1 kere, al işte 10 tane oluşuyor. Dolayısıyla A sayısı en az 45 olur. En çok 49 olur. Yani toplamları da 94 olmuş olur. Bence yıldızı hak eden bir soru. Ama bunun bir altında bir soru var. Arkadaşlar bu gerçekten çarpanlara ayırma olarak yani çok öğrenciye yazdım bu soruyu. Çalıştığım kurumda, Cyber grubunda arkadaşlar, böyle meraklısına hani gerçekten böyle uğraşmak istediğin soruları böyle bazen öğrencilere yazarım. Derim ki arkadaşlar bunu bana bir çözümünü yapıp getirir misiniz derim. Yani çözen olmadı. Öyle söyleyeyim. Bunu eğer kendi çabalarınla benim daha önceki shorts videolarından falan görüp de çözmediysen veya başka bir yerde çözümüne sanmıyorum rastlayabileceğini. Rastlayıp da çözmediysen veya bir fikirle çözmediysen, hani hocam benzerini çözmüştü ben oradan aldım bu fikri falan demiyorsan, kendin düşünüp çözdüysen tebrik ederim. Öyle söyleyeyim. Öyle bir soru. Şimdi şöyle bir inceliği var bu sorunun bak. Burayı Z parantezine aldığını düşün veya burayı Y parantezine aldığını düşün. Şimdi diyorum ki Z parantezine alsam, Z parantezinde ne var orada? Y artı 1 mi oluşuyor? Z parantezinde Y artı 1. Dikkat. Şimdi yanında da bir tane Y var. Artı Y'yi koydum. Cevap da neye eşitmiş? 80'e eşitmiş. Ya hocam keşke bu Y artı 1'den bir tane de şurada olsaydı. Değil mi? Şurada olsaydı Y artı 1 ortak parantezine alabilirdim. O zaman ne yapacaksın? Y artı 1 olsaydı demeyeceksin. Y artı 1 üreteceksin. Yani ne yaptım ben bunu üretmek için? Buraya bir tane 1 ekledim. O zaman eşitlik bozulmasın diye buraya da bir tane 1 eklemelisin. Yani şimdi ne oldu? Y artı 1'ler ortak oldu. Y artı 1 ortak parantezinde Z artı 1 gelmiş olur. Eşittir 81. Bu cepte. Bunu hallettik. Şimdi aynı hareketi burada düşün. Z ortak parantezine aldın. X artı 1. Yanında da ne var? X var. Cevap da neye eşit? 120'ye. Keşke bir tane daha x artı 1 olsa. O zaman iki tarafı da şöyle artı 1'leri yerleştirdim. Şimdi x artı 1 ortak parantezine alıyorum. X artı 1 parantezinde z artı 1 olmuş olur. Eşittir 121. Bu da cepte. Bir de aşağıda yapalım aynı hareketi. O da x parantezinde y artı 1. Artı bir tane y var. Keşke y artı 1 olsaydı, direkt bir 1 daha ekledim. O da 100 mü oldu? Al o zaman y artı 1 ortak parantezine. Y artı 1 parantezinde x artı 1 eşittir 100. Diğer bulduklarımı şunları da getireyim yazayım hemen. Nerede öbürü de burada.
Bunları da hemen altına yazıyorum. X artı 1 çarpı ne geliyor? Z artı 1 eşittir neymiş? 121 bulunmuş. Bir de y artı 1 çarpı z artı 1 vardı. İlk bulduğumuz o da 81. Bak şimdi dikkat et. Bunların hepsini taraf tarafa çarptığın zaman y artı 1, y artı 1 iki tane var. Yani y artı 1'in karesi. X artı 1'in karesi, z artı 1'in karesi. Aslında hepsinin karesi olmuş olur yani. Şöyle hepsinin karesi eşittir 81, 100, 121 gibi bir eşitlik gelir. He, hepsinin karesi olması ne kadar avantajlı oldu. Sağdakilerin de hepsinin karesi geliyor. Yani bir şeylerin karesi geliyor. Şimdi o zaman bu kareyi götürmek için bir karekök alma işlemi yapabilirsin. Karekök kökü kırıyor. Nasıl çıkıyor dışarıya? Mutlak değerde. O zaman x artı 1, y artı 1 ve z artı 1 olarak yazdım mutlak değerde. Bu nasıl çıkacak dışarıya? Biri 9'un karesi, biri 10'un karesi, biri de 11'in karesi. Güzel oldu. Hocam peki mutlak dışına artılı mı çıkacak, eksili mi? Bak adam sana ne demiş? X, Y, Z pozitif gerçel sayılar. X, Y, Z pozitifse bunlar da pozitif. Dolayısıyla dışarıya aynen çıkar. X artı 1, Y artı 1, Z artı 1. Çok güzel. Eşittir 9, 10, 11. Soru artık bitti. Niye? Çünkü soru sana Z'yi soruyor yani. Sen X artı 1 ile Y artı 1'in çarpımını biliyorsun. Nereden biliyorsun hocam? Bak nerede, nerede, nerede? Birincide. X artı 1 çarpı Y artı 1 100'e eşit. Soru seni var ya bir gönderiyor bir daha geri döndürüyor. Öyle söyleyeyim. 9, 10, 11'e eşitmiş. Gerekli sadeleştirmeleri yaparım. Sadeleştirdim. Bir de her tarafı 10'a böl. Z artı 1 eşittir. 9 ile 11'in çarpımı 99 bölü 10. Yani 9.9'a eşit. Z artı 1 9 9'sa Z dediğin sayı da 8.9'dur. Cevap Edirne şıkkında. Bence cidden bomba bir soru bak. AYT'de çıktığı takdirde arkadaşlar böyle o kadar eleyici bir soru ki ya çok vakit kaybettirir sana, belki böyle var ya dakikalarını kaybettirir. Belki de bir anda yaparsan aşırı derecede seni uçuracak bir soru olur. Çok kişinin yapabileceğini düşünmüyorum. Yapabileni de tebrik ediyorum. Şimdi dinlendirici bir soru koydum buraya bunun hemen arkasına. 3 basamaklı bir asal sayının rakamlar toplamı ve rakamlar çarpımı bir asal sayıysa bu sayıya mükemmel sayı denir. Mükemmel asal sayı denirmiş. Hemen bunun rakamlar toplamını söyle 5. Rakamlar çarpımını söyle 3. Asal sayıdır. İkisi de asal. Toplamını söyle 7. Değil mi? Çarpımını söyle 5. Mükemmel asaldır. Toplamını söyle 11. İyi gidiyor. Çarpımı 9 ama. Şimdi bu elendi işte. Dediğim gibi dinlendirici bir soruydu. Biraz da TYT ayarı olabilir. Belki araya karışmış da olabilir. Kolay bir soruydu. Şuradaki soru dikkatimi çok çekiyor. Çok enteresan bir soru. X, Y gerçel sayılar olmak üzere aşağıdaki denklemin çözümü olan X, Y ikilisi. Bak bunun çözümü olan X, Y ikilisi. Bunun da çözümüdür. Öyle söylemiş. Peki hocam.
Şimdi ben bunun çözümünü nasıl bulacağım? Bir kere böyle kareli ifadeler falan gördüğün zaman, burada 6y, 4x falan bunları gördüğün zaman hemen sol tarafa salla. Bu tarz bir şey görünce aklına ne gelecek? Tam kare gelecek. Tam kare. Çünkü sebebini şimdi anlarsın. X kare vardı. Yanına eksi 4x geldi. Artı. Y kare vardı. Yanında 6y var. En son bir artı 13'ü var. Artı 13'ü de attım o tarafa. Şimdi bu adamı tam kare yapar mısın? X eksi 2'nin karesi olmaya çok yakın değil mi bu ifade? Niye? Birincinin karesi var elimde. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı da var elimde. Bir tek ikincinin karesi yok. Artı 4 yok. O da nerede biliyor musun? Bunun içinde aslında. 13'ün içinde. O 13'ü ne yapacaksın? Parçalayacaksın. 4'e 9 diye parçala. Şimdi birincinin karesi x kare var elinde. İkincinin kare, birinci ile ikinci çarpımının iki katı o da var elinde. Bir de ikincinin karesi artı 4 artık o da var elinde. Dolayısıyla her şey sağlanmış olur. Artı y kare artı 6y artı 9 kalır. Peki bu ne? Bu da y artı 3'ün karesi mi? Bunu da sil o zaman. Hemen onun yerine de y artı 3'ün parantez karesi yaz. Eşittir 0'a. Çok güzel. Şimdi hocam iki tane kareli ifadenin toplamı nasıl 0 olur? Ancak tabanlar 0 ise 0 olur. X eşittir 2, y eşittir eksi 3 ise olur. Başka türlü de olmaz. İşte o x, y ikilisi bunlarmış. Biri 2'ymiş, biri eksi 3'müş. Burayı da sağladığına göre gel x yerine 2 yaz hemen. 2'nin karesinden 4a eksi y yerine eksi 3 yazıyorsun. 2 eksi artı oluyor. Yani artı 3a mı yaptı? Artı 3a. X çarpı 7 eksi 6 eşittir 15. 7a eşittir 21. A eşittir. Şöyle yazalım. Artı 3 olarak bulunur. Arkadaşlar soruların PDF'ini de söylemeyi unutmuşumdur muhtemelen. PDF'ini de açıklama kısmına bırakacağım. Ücretsiz bir şekilde tabii ki. Onu oradan indirip siz de soruları çözebilirsiniz. Umarım başarılı olursunuz. A, B, B, C, C, A iki basamaklı doğal sayılar olmak üzere A, B ve B, C sayılarının her ikisi de 12 ile tam bölünebilirken sadece bir tanesi 9 ile tam bölünebilmektedir. Şimdi elimde AB sayısı var. Bir de BC sayısı var. Böyle iki tane sayı var. Bunların her ikisi de 12'nin katı. Yani ikisi de 3'e ve 4'e bölünüyor. Tamam mı? İkisi de 3'e ve 4'e bölünüyor. Ama biri 9'a da bölünüyor. Şimdi o zaman birini 3 ve 4 seçmek yerine 9 ile 4 seçelim. Mesela bunu 9 ile 4 seçelim. Sonuçta 9'a ve 4'e bölünen sayı 12'ye de bölünür. Çünkü 3'e bölünüyor. Dolayısıyla da 4'e de bölündüğü için 12'ye de bölünür. Şimdi bu sayı aynı zamanda neyin katı? 9'un da katı olmuş olur. Çok güzel. Hocam zaten 9'un katı ve 4'ün katı olan sayı 36'nın da katıdır bu mantığa göre. Şimdi zaten 4'ün katı olup 36'nın da aynı zamanda katı olan sayılar sınırlıdır. Biri 36, biri 72. Başka iki basamaklı sayı yok. Hem 9'un hem 4'ün katı olan. Dolayısıyla AB sayısı için öncelikle 36'yı tercih ediyorum. AB 36 olsun. Dolayısıyla A'ya 3, B'ye de 6 demiş olursun. Şimdi BC sayısı da hem 3'ün hem 4'ün katı. O zaman şöyle inceleyelim.
B'ye mesela 6 yazmış olduk. O zaman 6C sayısı oldu artık bu. 6C sayısı da 3'e ve 4'e bölünüyor. Peki hocam 3'e ve 4'e bölünüp 60'lı olan sayı kim? Ya 64'tür ya da 68'dir. O zaman elimdeki sayı ya 64 ya 68. Ama unutma 4'e bölünmeyi sağladın da 3'e bölünmeye dokunmadım bak ha. Bu sayı 3'e de bölünecek. Dolayısıyla 64 3'e bölünmüyor ki. 6 artı 4'ten 10 olur. E hocam 68 de 3'e bölünmüyor. Dikkat et, o da 14 olur. Demek ki neymiş? AB 36 değilmiş. Burayı hemen eledim. 72 ile yoluma devam edeceğim arkadaşlar. Bunları siliyorum. 72 olması için uğraşıyorum. Şimdi AB sayısı eğer 72 olursa bu sefer A buradan 7 olur. B buradan 2 olur. Çok güzel. Şimdi B 2 ise de bu sayı bu sefer yine 3'e 4'e bölünmeli. 2C sayısı olacak. 3'ün ve 4'ün katı, 4'ün katından faydalanalım. C buradan 4 olabilir. C buradan 0 olabilir. Bir de C buradan 8 olabilir. Elimdeki şartlar bunlar. Şimdi bakalım. 20, 24 ve 28. 4'e bölünmeyi hepsi sağlıyor. Ama 3'e bölünmeyi sağlıyor mu? Bir de 3'e bölünmeye bakalım. Bu adam sağlamıyor. Bu adam da sağlamıyor. Demek ki neymiş? Burada mıymış? 24 sayısı olmalıymış. BC sayısı. BC 24 olmalıymış. Çok güzel. O zaman arkadaşlar B'yi zaten 2 demiştik. C buradan 4 çıkar. A sayısı da mecburi 72'den dolayı 7 olmalıdır. Şöyle A eşittir 7'yi de yazdım. CA sayısının 6 ile bölümünden. C 4 ise A sayısı da 7 ise bunun 6 ile bölümünden kalan kaçtır? 6 kere 7 42 olduğuna göre 6 ile bölümünden de 5 kalmış olur. Umarım açıklayıcı olmuştur. Siz de tekrar tekrar çözmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Yine güzel bir soruyla birlikteyiz. A ve B gerçel sayılar olmak üzere. Şimdi bak soruya çok dikkat et. Bir eşitsizlik sorusu. Fakat burada sanırım tabloya ihtiyaç kalmıyordu. Bir inceleyelim bakalım. Şimdi bak burada mutlak değer x eksi 1 var. Benim kafamı hep bu karıştırır. Neden? Çünkü mutlak değer x eksi 1 tehlikeli. Mutlak değerli bir şey tehlikeli. Niye tehlikeli? Çünkü dışarıya artı da çıkar, eksi de çıkar. İkisi de olabilir. Şimdi dolayısıyla iki tane durum incelemeliyim ben. Şimdi x eksi 1'in karesiyle derdim yok. Zaten x eksi 1'in karesi pozitiftir. Eksiyi koydum, işlemin eksisi. Mutlak x eksi 1'i bir aynen çıkarttım. Küçük eşit 0. Bir de gel şöyle. X eksi 1'in karesi eksi bir de eksile çıkarttım. O da ne demektir? 1 eksi x demektir. Hatta şu eksiyi geri dağıtınca ne olur? Direkt x eksi 1 olur. Şöyle artı x eksi 1 yazdım. Eksi 6 küçük eşit 0. Böyle iki tane sonucum oluşacak. Şimdi x eksi 1 çarpı x eksi 1 diye ayıramıyor musun bunu? Sonuçta iki tane sayının çarpımı ikinci dereceden denklem. 3 ve 2 diye ayırdım. Burası eksi. Neden? Ortası eksi olduğu için. Çok güzel hocam. Şimdi ne yapacağım? X eksi 1 eksi 3 eşittir 0'a.
X eksi 1 artı 2 eşittir 0'a. O zaman x eşittir birinciden 4. İkinciden de ne gelir? Eksi 1 gelmiş olur. Çok iyi. Geldim bir de buradan. X eksi 1 x eksi 1 diye ayırdım. Bu da 3'e 2. Bu sefer ortası artı olduğu için bu artı bu eksi. Tamam. X eksi 1 artı 3 eşittir 0'a. X eksi 1 eksi 2 eşittir 0'a. Böyle iki tane öncül. Demek ki x birinciden eksi 2, ikinciden de artı 3 gelmiş olur. Şimdi bu şartların hepsi gördüğün eşitsizliği sağlıyor. Bak git yerine koy. Hepsi sağlar. O zaman AB kapalı aralığı diyorsa sana en küçüğü kim bunların? Eksi 2. İşte eksi 2 ile ne aralığı? En büyüğünün aralığı. Eksi 2 ile 4 aralığıdır. Dolayısıyla B dediğin sayı 4, A dediğin sayı eksi 2. Bu çıkarma işleminde ikisi artı olur. Dolayısıyla doğru cevap artı 6 bulunur. Hoş bir soru. Umarım anlamışsınızdır. Bence denemenin, şu anda yaptığımız bu denemenin arkadaşlar en güzel ikinci sorusundayız. En güzel ikinci sorusu. Bak kendi sorularımız için bile ayrım yapıyoruz. İlk en güzel soruyu zaten hatırlıyorsun bak. Nerede? Aa, burada. İlk en güzel soru. Gerçekten bir daha söyleyeyim bak, bunu çözebildiysen çok iyi yerlere gelirsin. Benden demesi. Bir de bu var tabii ki. Bu da gerçekten dehşet bir soru. Şimdi x bölü x artı 1'in karesi artı x bölü x eksi 1'in karesi 12'ye eşit demiş. Bu denklemi sağlayan en büyük x değeri isteniyor. Arkadaşlar burada hemen kare alma işine girişmeyeceğiz. Şimdi o işe giriştiğimiz zaman çıkamıyoruz işin içinden. Ben giriştim şahsen. Çıkmıyor. Gerçekten çok zorlanıyoruz. Şimdi şöyle bir hareket yapacağız. Birinciye bir A diyelim. İkinciye de B diyelim. Ne olur peki böyle bir hareket yaparsak? Birinci A, ikinci B ise o zaman A kare artı B kare mi olmuş olur? Eşittir 12. Böyle bir eşitlik olur. Peki biz A kare artı B kare 12 eşitliğine, daha doğrusu A kare artı B kareye parantez kareyle ulaşabilir miyiz? Bir bakalım. Mesela ben farazi konuşuyorum. A artı B'nin karesini almış olsaydım A kare artı 2AB artı B kare üretmiş olmaz mıydım? Evet. Peki bu 2AB'yi sol tarafa sallasam? Bana çünkü A kare artı B kare lazım biliyorsun. A kare artı B kare neye eşit? A artı B'nin karesi eksi 2 tane AB'ye eşit. Bana bu lazım. A artı B'nin karesi lazım. Yani ne öğrendik? A artı B'nin karesi gördüğüm yere şunu yazabilirmişim. Değil mi? O zaman bu adam A, bu adam B ise ne diyor? Toplamlarının karesini al. Topla. Hemen altlarını topla şöyle. Tabanlar yani. Şunları bir topladım. Karesi eksi 2 tane çarpımları. X bölü x artı 1, x bölü x eksi 1. Böyle bir şey olmuş olur. Bunun cevabı artı 12 eşitmiş. O zaman hemen yola çıkıyorum. Buraya x eksi 1, buraya x artı 1. Çarptın. X kare eksi x mi geliyor? Şöyle güzel yazalım şuraya. X kare eksi x artı tek bir payda da yaz. X kare artı x bölü x kare eksi 1. Bunun hepsinin karesi.
Eksi 2 tane x kare bölü x kare eksi 1 eşittir 12. Ortak bir şeyler gelecek sanki. Şurayı bir silip alan açayım mı kendimize? Şöyle bir alan açayım arkadaşlar. Soruyu da şöyle yukarıya taşıyalım. Anlayamayan tekrar orayı indirip izleyebilir. Şöyle güzel bir alan açalım. Ne geldi? Şimdi şu eksi x ile artı x birbirlerini götürdü. Bak dikkat et. 2x kare bölü x kare eksi 1 aşağısı. Bunun karesi. Eksi. Hocam aynısı bir daha var. Değil mi? Eşittir 12. Şimdi aynısı bir daha varsa ne oluyor? Bunlara m de hemen. Birincisi yani buna m dediğin zaman bu da m. Dolayısıyla nasıl bir denklem çıkar ortaya? M kare eksi m artı 12 de getir yanıma. Eksi 12 eşittir 0. Böyle bir hareket. Dolayısıyla m1 sayısı buradan. Bu ne ile ne? M'ye m 4'e 3. Bu adam eksi. O zaman m1 4. M2 de eksi 3 gelmiş olur. Olaya bakar mısın? Olaya bakar mısın? Bu hoca neler yapıyor? Kime m dedik? 2 tane x kare bölü x kare eksi 1'e m dedik. Bunu hemen 4'e eşitle. İçler dışlardan 2 tane, hatta bir sadeleştirme yap. Şöyle 2'ye böl 2'ye böl, burası 2. Ne oldu? X kare eşittir 2 tane x kare eksi 2 olmuş oldu. 2 eşittir x kare ise x eşittir kök 2'dir. Hocam niye eksi 3 eşitlemedin şuna? Daha bu vardı. Buna eşitlediğin zaman daha küçük bir x değeri çıkar. Kök 5 bölü 3 mü? Öyle bir şey geliyordu. O yüzden hiç onunla ilgilenmedim. İsteyen eşitleyip de bakabilir arkadaşlar. Geldik denemenin son sorusuna, yine dinlendirici bir soru, fena değil. Ne demiş? X bir doğal sayı olmak üzere 3, 4, 5, 6 rakamlarından her biri aşağıdaki kutulardan farklı birine yazıldığında eşitlikler sağlanmaktadır. Peki hocam, elimdeki sayılar kim? 3, 4, 5, 6. Mümkün mertebe en çoğu istediği için buralara büyük yazmaya çalışacaksın. Mümkün mertebe büyük yazacaksın. Tamam. Şimdi hemen bir yorum yapıyorum. Mesela buralara 3, 4 yazmak istemiyorum. Hemen 4, 5 falan bir şeyler yazalım veya 5, 6 falan yazalım. Şimdi buraya 5 yazsam. Şimdi burası 5. Burası da 2. 2 çarpanı var. Demek ki 10'un katı olmalı. Değil mi? 5'i yazdığın için söylüyorum bunu. Buna 5 yazdım. Hem 5'in hem 2'nin katı, yani 10'un katı. Elimde de bir 4 var. Dolayısıyla şuraya 4'ü koydum. Ne oldu burası? 20 olmuş oldu. 22x ise x 10'dur. Dolayısıyla da birine 6 birine 4 vermen lazım. Ama 4'ü 2 defa kullanamazsın. Demek ki neymiş? Patladık şu anda. O yüzden başka bir şey düşünmem lazım. Ne yapayım? Hemen geldim. Buraya 6'yı verdim arkadaşlar. 6 çarpı bir şey 2x'e eşit. He, o zaman şuraya 3 versem güzel olacak gibi görünüyor. 6 kere 3'ten 2x eşittir. Ne gelir? 18, x eşittir. Buradan 9 gelir. Şurayı 9 yapabiliyor musun? Tabii ki hocam. Birine 4, birine 5 verelim. Hocam çok istemişti. Buna 5'i buna 4'ü ver. Daha iyi olur. Eşitlikleri sağladığına göre 6 artı 5'ten sorunun doğru cevabı da 11 olarak bulunur. Arkadaşlar umarım kendi çabalarınızla da PDF'i indirerek siz de çözersiniz. Eğer bu denemeyi gerçekten layığıyla ilk 10 soruyu bu şekilde çözerseniz sınavda güzel sonuçlar alacağınıza inanıyorum. Ben Berkay Hoca, çalışmalarınızda kolaylıklar derim. Diğer bölümde görüşmek üzere.